Onurla yani duvarımda taşımaktan mutluyum ve en önemlisi gönlümüze yazdık. Evet. Yani hep Osman Kılıç'ın paylaşımlarında genelde değinir. Varlığım Türk varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar tamamen bir entrikadır, tamamen bir oyundur ve inşallah o yani büyüklerimizin hem genel başkanımız hem de yani Cumhurbaşkanımızın ve Türk adaletinin gerekli hassasiyette bu yanlıştan dönüleceğine inanmaktayım. Halkımızın da işte milyonlarca Türk vatandaşının göstermiş olduğu tepki ortadadır.
That I should throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my knees to pray. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down.
Başkanım dergahta her konu var, her konuk var.
Şimdi bizde her şey var.